Bir zamanlar Güney Azerbaycan'ın dağlık Baz Kalesi'nde adalet ve özgürlük için savaşan bir kahraman doğdu. Bu kahraman Babek'ti. Onun adı halkının yüreğinde bir umut ışığı, düşmanlarınınsa korkulu bir rüyası oldu. Babek fakir bir köylü ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Genç yaşta zekası ve cesaretiyle dikkat çekti. Bir gün kader onu Surremiler Hareketi'nin lideri Cavidan ile karşılaştırdı. Bu karşılaşma Babek'in hayatını değiştirecekti. Cavidan'ın ölümünden sonra hareketin liderliğini üstlenen Babek, halkını Arap Abbasi halifeliğinin zulmünden kurtarmak için büyük bir mücadeleye girişiyor. Baz Kalesi'nin kahramanı Babek, Baz Kalesi'ni bir direniş merkezi haline getirdi. Arap ordularına karşı kazandığı zaferlerle ün saldı. Halkı ona güveniyor, adaletin ve özgürlüğün temsilcisi olarak görüyordu. Her zaferinde halkına şu sözleri hatırlatıyordu: "Bu topraklar bizimdir, özgürlük bizim hakkımızdır." 837 yılında Babek'in mücadelesi zayıflamaya başladı. İçeriden gelen ihanetler ve düşmanın sürekli artan baskısı sonucu Baz Kalesi düştü. Babek, Bizans'a sığınmak için yola çıktı. Ancak eski müttefiki Sahl ibn Sumbat'ın ihanetine uğradı ve Araplara teslim edildi. Samarra'da Halife Mutasım'ın huzuruna çıkarılan Babek asla boyun eğmedi. Onun cesareti ve direnişi düşmanlarının bile saygısını kazandı. Ancak bu cesaret onu ölümden kurtaramadı. 838 yılında işkenceyle idam edildi. Babek'in destanı bize şunu öğretir: Zulüm ne kadar güçlü olursa olsun, halkın adalet ve özgürlük arzusu her zaman galip gelir.